Uluslararası gayrimenkul yatırımlarının hem ticari bir işletme alanı olarak hem de bireysel yatırımcılar anlamında bize ne gibi fırsatlar sunduğunu bu dönemde, önümüzdeki dönemde de ne gibi fırsatlara gebe olduğunu birazcık sizlerden anlamak aslında bugün amacımız. Bu minvalde siz Dubai bölgesine ve Körfez bölgesine hakim, bu işlerle ilgili çalışan bir profesyonel olarak bize neler anlatmak istersiniz? Nerelere dikkat ediliyor? Genelde yatırımcılar ne taleplerle geliyor veyahut da bireysel kullanıcıların dikkat ettiği ana konular nedir sizin bölgeniz özelinde? Böyle başlayalım. Ondan sonra parça parça diğer bölgelere doğru da geçelim.
Evet, öncelikle teşekkür ederim. Böyle bir organizasyon için bir arada olmaktan ben de mutluluk duyuyorum. Şimdi benim birkaç şapkam var. Bunu neden söylüyorum? Çünkü Dubai bizim için ve özellikle gayrimenkul piyasası için çok önemli, öncü bir şehir, daha doğrusu eyalet. Genelde Dubai ülke sanılıyor ama aslında ülke değil orası. Birleşik Arap Emirlikleri'nde en çok ticaretin yoğun olduğu, gayrimenkulün ön planda olduğu önemli bir uluslararası ticari hub. Bu bağlamda diğer ülkelerden ve diğer ticaret yapabileceğimiz noktalardan en önemli farkı Dubai size bir hayat stili de sunuyor. Yani ben orada bir ticaret yaptığım zaman veya bir yatırıma girdiğim zaman hem bireysel anlamda hem de ticari anlamda Dubai'de yaşama şansım ve daha kolay. Yani herhangi bir ülkeye siz ailece gittiğiniz zaman, göç ettiğiniz zaman karşılaşacağınız sorunlarla Dubai'de bu işlemlerin hızı çok çok daha hızlı bir şekilde olabiliyor. En büyük avantajımız bu diyebilirim. Kültürel olarak diğer coğrafi bölgelere baktığımız zaman kültürel olarak Türkiye'ye daha yakın bir kültüre sahip. Sıcak bir ülke olması bence gene en önemli avantajlarından bir diğeri. Ve yaklaşık dünyanın 3'te 2'sinde en fazla 8,5 saat uzaklıkta. Bu ne anlama geliyor? 25 yıldır ben dış ticaret yapan hem Türkiye, Dubai ve Amsterdam'da şirketlerin sahibi olan bir kişi olarak şunu söyleyebilirim ki uluslararası ticaret yapanlarımız bilir. Eğer siz farklı coğrafyalarla işler yapıyorsanız maalesef haftanın 7 günü <laughs> 24 saat çalışmak durumunda kalıyorsunuz. Çünkü Amerika ile çalışıyorsanız gece çalışacaksınız. İşte Japonya ile çalışıyorsanız gene aynı şekilde. Bizim Körfez ülkeleriyle çalışıyorsak saat farkı nispeten diğer ülkelere oranla daha ulaşılabilir düzeyde oluyor. Yani hem de dünyanın ortasında olduğunuz için o coğrafyalara çok daha rahatlıkla seyahat edebiliyorsunuz. Ve en önemlisi de 200'den fazla milliyet Dubai'de yaşadığı için siz farklı coğrafyalar için çok rahatlıkla sadece orada yaşadığınızdan ötürü farklı ticari işbirlikteliklerine gidebiliyorsunuz. Yani çocuğunuzun okulundaki sınıf arkadaşının babasıyla bile iş yapma şansınız var. Hintli bir büyük bir iş adamı olabiliyor bu. Hani çok çarpıcı bir örnek vermek istedim. Ama bunun dışında Uluslararası Ticaret Odası, Dubai Ticaret Odası'nın altında Ticaret ve Yatırım Komisyonu Başkanlığı'nı da yürütüyorum ben. Bu tarz organizasyonlara, bu tarz topluluklara çok açık ve bütün dünyayı bu noktada kucaklayan bir yer Dubai. Türkiye'de yakın, uçak seferleri çok fazlasıyla var. 4,5 saatte ulaşabiliyorsunuz. Bunlar avantajlı noktaları. Avantajlı olmayan noktası ise yazı. <laughs> Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Benim size tavsiyem Haziran'ın sonu, Temmuz başıyla Eylül'ün sonuna kadar mümkünse Dubai'de bulunmayın. <laughs> Tek dezavantajlı olan kısmı bu. Onun dışındaki prosedürler, şirket kurulumları olsun, işte gayrimenkulü satın almalar, çünkü Golden Visa denilen 10 yıllık bireysel yatırımcılara yine aynı şekilde ailesiyle birlikte yaşayabilecek bir imkan sunuyor Dubai. Bütün bunlardan rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Kısaca söyleyebileceklerim bunlar ama soru cevap şeklinde de gidebiliriz.
Güzel, buradan o zaman açarak gideyim. Şimdi ben daha önce Palm Island'ın yapımında inşai tarafında bulundum. Ondan sonrasında Emaar döneminde de o bölgeyi çokça takip etme şansım oldu. Bizim son dönemde yaptığımız Evrim Bey'le konuşmalarda da Evrim Bey hem bizim gayrimenkul için strateji platformu yönetim kurulu üyesi ama aynı zamanda bizi Dubai'de bir taraftan temsil ediyor. Oradaki ticaret odasında da yönetim kurullarında görevleri var. Mesela Evrim Bey de bana Dubai bölgesinin, Körfez bölgesi içinde son dönemde müthiş bir yatırım fırsatı oldu. Hemen hemen hiç satılacak mal bulunamadı. Geliştirmenin inanılmaz avantajlar sunduğunu anlattı. Siz bu bağlamda Dubai'yi nasıl konumlandırıyorsunuz? Yani yatırımcılar anlamında bu fırsat ne boyutta şu an için? Artı tabii eski özellikle 2008 global krizinde de bizim gözlemlediğimiz Dubai'nin hep çıktığı dönem ve hep indiği dönem olur. Bu çıkışı ne kadar süre için beklememiz gerektiğini söyleyebiliyorsunuz.
Evet.
Bunda da bilgi alabilirsek seviniriz.
Evet. Şimdi Biraz önce ifade ettiğim gibi burada da dış ticaret yapan bir şirketin sahibiyim ve DEİK'in Birleşik Arap Emirlikleri İş Konseyi Yürütme Kurulu'ndayım. Geçen sene KEK toplantısı yaptık. KEK, yani DEİK olarak, KEK şapkamla gene aynı şekilde hükümetle görüşmelerimiz oldu. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ilişkiler yaklaşık bir 8 sene maalesef gerçek anlamda kötüydü. Ve bu da Türk yatırımcıların önünü ciddi anlamda kesen bir noktadaydı. Dubai dışındaki diğer emirliklerde, yani Abu Dhabi, Ras El Khaimah gibi toplam 7 emirliğimiz var Dubai dahil. Bu emirliklerde ticari yatırımlara Türk vatandaşlarında bazı problemler çıkıyor. Şimdi geçen sene yapılan bu toplantılar ve anlaşmalar neticesinde öncelikle bu engeller önümüzden kalktı. Yani bunu size rahatlıkla söyleyebilirim ki bugün Dubai'ye bir Türk vatandaşı olarak geldiğinizde ya da Birleşik Arap Emirlikleri'nin herhangi bir eyaletine Türk vatandaşı olarak geldiğinizde rahatlıkla prosedürlerinizi, işlemlerinizi hızlı bir şekilde kaygısız yapılabiliyor. Bu birinci nokta. İkinci nokta, pandemi gerçek manada Birleşik Arap Emirlikleri'ni etkilemedi. Yani bizim işlerimiz hiçbir zaman durmadı. Biz daha çok Dubai'de yaşıyoruz. Yani çocuk okulu orada gidiyor. Oradan hani <laughs> anlayabiliriz ne kadar yaşadığımızı. Dolayısıyla orada işler devam etti. Gayrimenkul sektörü de buna dahil. Pandemide nispeten düşüşler oldu. Emlak piyasasında ciddi anlamda işte düşüşler oldu. Ancak pandemi sonrasında o düşüşün yani örnek veriyorum 3'te 1 fiyat düşüşleri varsa şu anda 2 kat artışlar var veya 3 kat artışlar var. Yani düştüğü oranda değil, düştüğü oranın en az 2 kat oranında fazla gayrimenkul piyasasında artışlar var. Şey konusunda haklısınız, yani çok fazla proje yapılıyor. Çünkü ülkede çok fazla yabancı yatırımcı var. Dolayısıyla finansal manada çok ciddi bir likit akışı var. Ülkenin de bu likit akışını en çok değerlendirdiği sektörlerin başında emlak sektörü geliyor. Dolayısıyla da çok fazla projeler var. Ve bu projelerde benim size tavsiyem, özellikle emlak sektöründe sizlerin önemli, bence altını çizmem gereken bir nokta. Dubai ve Birleşik Arap Emirlikleri farklı projelerin, belki de dünyada ilk ve tek sayılabilecek birçok projenin ciddi anlamda merkezi. Yani en azından bir ziyaret etmeniz bile ufkunuzu çok ciddi anlamda bu noktada açacağını düşünüyorum. Bu süreç ne kadar devam eder? Ortalama, yani benim gözlemleme istatistiki olarak buna baktığımızda ortalama 7-8 yılda Türkiye'de de aşağı yukarı böyle oluyor. Bir kriz ortamı oluyor ama bu dünyada oluyor. Yani sadece bir ülkeyi o kriz ortamından dışarıda tutmak çok mümkün değil. Dubai'de de oluyor ve bir kervansaray olduğunu söyledim. Bunu neden söyledim? Çünkü sirkülasyon çok fazla. Ticaret yapanlar veya çalışanlar veya yatırım yapanlar o sirkülasyonun içerisinde, o 7-8 yıl içerisinde o şey devri daim oluyor. Ama ortalama emlak alan normal bireysel yatırımcı olarak söylüyorum, ortalama 10-12 yıl civarında getirinizi, yapmış olduğunuz yatırımı geri iade alabiliyorsunuz ki bu rakam da oldukça iyi bir rakam olduğunu düşünüyorum. 12 senede yaptığınız yatırımı geri alıyorsunuz. Kiralar çok yüksek. Yani emekliliği için mesela bizim orada çalışan birçok tanıdığımız kişi var. Emekliliği için oradan bir ev alıp, çünkü bizim en önemli özelliği Birleşik Arap Emirlikleri ve Körfez ülkelerinin çoğunda böyle. Bizim çok alışık olmadığımız, hatta birçok Türk'ün de duyduğu zaman şaşırdığı bir şey. Birleşik Arap Emirlikleri'nde 1 dolar her zaman 3.65 dirhem. Yani sabah kalkınca dolar çıktı, işte akşam yattık dolar <laughs> düştü, bizde böyle bir şey olmuyor. Bu da ne yapıyor? Ticareti, yatırımları çok ciddi anlamda keskin çizgilerle belirliyor. Dolayısıyla sizin de kafanız rahat. Yani oradan bir gayrimenkul satın aldığınızda bugün kirası 5000 dolara karşılık geliyorsa biliyorsunuz ki 10 yıl sonra da 5000 dolarımı alacağım ben. Bu da bence çok önemli bir avantaj.
Belli bir stabilite sağlıyor en azından.
Evet.